Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın heyecanla beklenen yeni bölüm kamera arkası paylaşımlarını takdim ediyoruz. İşte sevilen dizimizin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Ada Masalı herkes için e, çok güzel bir dizi oldu. Herkes dizinin konusunu, kadrosunu çok beğendi. Ve artık son iki günümüz kaldı. Muhteşem bir bölüm gelecek arkadaşlar. İnanıyoruz ki reytingler tavan yapacak. Eğer sizler de Ada Masalı'nı beğeniyorsanız Magazin Turu kanalımı takipte kalmalısınız. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.